Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün DLS 2024'teyiz arkadaşlar. Yani arkadaşlar bugün ya Beşiktaş kümesinde oynayacağız arkadaşlar. Ben Beşiktaş'ım. Size şöyle bir şeyimizi göstereyim. Şöyle mücadelemi de gireyim alayım arkadaşlar bugünkü. Şöyle gelelim. Arkadaşlar bugün kimler gelmiş? Fernandes, size Bozlat, öyle birisi gelmiş. Remiro, Kılman. Yani arkadaşlar bir de kendi yerime bakalım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gülebilirim. Özür dilerim yani gülersem. Yani arkadaşlar Odegaard'ım var 81'lik. Hesabımı tanıtıyorum arkadaşlar DLS. Şöyle bir tane de oynatırız. Di Maria, Burak Yılmaz, Cavani, Zoha, Berfriend Zoha. Arkadaşlar bu Galatasaray'da var şu an. Dea, Dega nasıl okunuyor biraz anlamadım. 83'lük 80 yapmıştım. Van Dijk, Militao, Kubilay. Arkadaşlar maalesef defans alamadım. Bunun için gerçekten özür dilerim. Casemiro, Thiago, ondan sonra Fernandes, Bruno Fernandes. Şu an Manchester United'da. Güzel. Sterling, Sterling. Yani güzel. O 80'lik ama gerçekten güzel oynuyor. Zaten maçta görürsünüz. Ben size çıktım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Mauro Icardi Galatasaray'da oynuyor arkadaşlar. Bilen herkes biliyor. Herkes biliyor arkadaşlar. Haaland. Erling Haaland. Manchester City'de oynuyor. Gerçi pardon. Evet, Manchester City oynuyor. Gerçekten bayağı bir iş görüyor arkadaşlar. Şöyle girelim alalım. Sezon yenilenmiş. Evet arkadaşlar şöyle. Tottenham'la oynayacakmışız. Formalarımızı da yapalım. Benim siyah olsun. Bunun da beyaz olsun. Hadi. Başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu ana kadar izlediyseniz abone ve like atmayı unutmayın.
These teams are trying to get maximum points, but who will prevail today?
Hepinizi severim arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Evet şöyle maç başladı. Casemiro, Kubilay.
Here's Koulibaly.
Arkadaşlar böyle şeylerin devamı bekliyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Şöyle Icardi.
Icardi now.
Icardi şöyle bir çalım. Şöyle bir Sterling. Sterling geldi. Sterling. Bak bak bak. Hayır hayır. Hayır ya. Topu kaybettim ya.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Şöyle Icardi.
At the striker's feet.
Icardi şöyle bir orta. Icardi, Haaland mı koşar mı? Haaland mı koşar mı?
Referee indicates a corner.
Korner de burada arkadaşlar. Bizim için gerçekten bayağı ofansif yapalım arkadaşlar. Şöyle bir orta. Ortam çok kötü.
He's put some power behind it.
Allah kahretsin ortayı nereye attım ya. Yanlış onun şeye C'ye bastım arkadaşlar. O yüzden güzel bir orta açamadım. Şöyle bir DG'mize atalım diyecekken bir dakika yanlış attım lan. Yanlışlıkla attım ya. Hayır. Tamam.
Slight understanding between this team.
Sterling diyecekken taç atışı. Geç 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 geç.
Long throw there.
Şöyle koş ve Sterling. Çıkmaz değil mi o? Çıkmadı. Sterling. Sterling. Hayır ya. Nereye attım mal gibi. Abi nereye attım ya? Her neyse arkadaşlar, devam edelim. Arkadaşlar, FIFA videosunu izliyorsanız dediğim gibi arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın.
Throw in here.
Yine bir taş oldu. Arkadaşlar, kötü oynuyorsam gerçekten özür dilerim. Bu benim gerçekten... Ya arkadaşlar, ben bayağıdır girmedim. Yani girmiyordum.
That's great determination.
Şöyle pas Icardi ve hayır.
And the referee calls play back for offside.
Offside ama. Gol olsa da offside olabilecekmiş arkadaşlar yani. Yani bizi şey atmadım. Bruno'm koş benim be.
Team looking so relaxed on the ball.
Bruno'm koş. Bravo. Haaland. Haaland.
Icardi now.
Icardi.
What an opportunity! Put away.
Icardi. Mauro Icardi.
And he's put them in front here after some great play.
Güzel bir golümüz oldu arkadaşlar.
Will they extend their lead further?
1-0. 32. dakikada attık. Bu arada o pas bana geldi zaten.
Pedro.
Söyle Icardi. Icardi çok hızlı koşar arkadaşlar.
And they could be in trouble here.
Icardi.
All that's left is to beat the keeper.
Icardi'den Haaland. Bu sefer de bir Haaland atsın.
What a chance!
Haaland.
Oh, there from Haaland.
Mükemmel bir gol. Haaland'dan mükemmel bir gol. DLS 2024.
And we're back underway, but how will this team respond?
Arkadaşlar, ben bu oyunu 2018'de başladım.
He dribbles the ball forward.
2018 Bale zamanında.
And he's clear of the defence, but can he finish it?
Şöyle bir tane daha gol atalım.
And that's how it's done.
Kolaydı çerez. Tottenham çerezsin.
Two goals today from this exciting player.
Gerçekten bayağı bir kolay. Kolay aynen. Gel bakalım. Baba. Nereye atıyor? Aa, ben sanki oraya gidemeyeceğim. Benim Van Dijk'im sen. Ana, Van Dijk alamadı arkadaşlar. Kubilay. Evet şöyle.
Mbappe with the tackle.
Dega derken ilk yarımız bitti arkadaşlar.
Players will be glad to hear the half-time whistle. I don't think I've ever seen defending this bad.
Gerçekten iyi oldu.
Surely the tie is.
Sponsorluğu haberimiz var arkadaşlar. Bir dakika. Ay PUBG Mobile ne ya? Arkadaşlar. Aa, eti mutlu kutu. Garip. Arkadaşlar kusura bakmayın reklam çıktığı için. Bu da artık yeni mi moda artık neyse bilmiyorum. Ama arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın. Icardi'miz arkadaşlar, bu arada neden bunları çıkarttım dersiniz. Hatta neyse bunu koyacağım ya. Arkadaşlar bunlar da oynasın. Oynasını görün. Belki siz de alırsınız DLS oynayanlar. Yani arkadaşlar gerçekten sarar bu oyun. 3-4 hafta sarıyor. Ondan sonra bilmedim online oynarsınız arkadaşlar, online oynarsınız. Gerçekten de bayağı bir sarıyor arkadaşlar. Sarmıyor değil. Gerçekten sarmıyor değil. Şöyle Di Maria. Di Maria'yı da bir görün arkadaşlar. Şöyle bir de Maria. <gasps> Dışarı attım. Travel. Bunun da travel olması lazım bence ya. Cavani. Cavani. Cavani pas geldi. Cavani. Şut. Ah be.
Ah be. Her neyse şöyle gel. Şut. Gol. Aa, gol zannettim arkadaşlar. Çok şey böyle şey atıyorum arkadaşlar. Dışarıya atar gibi, içeri atar gibi atıyorum ama dışarı gidiyor arkadaşlar. O yüzden biraz daha iç deneyeceğim. Hep de böyle oluyor. Şöyle bir şut ve 4-0. Haaland, Haaland, Haaland. 2-0. Buna bir şey yaparız. Hat-trick yaparız arkadaşlar. Şöyle koş bakayım. Helal sana. Helal sana. Şöyle bir Cavani'ye pas atalım. Cavani'miz de atsın. Hatta şöyle bir Di Maria gel ve gol at. 5-0 oldu arkadaşlar. Arkadaşlar neden böyle bu kadar kolay takım attınız derseniz kusura bakmayın. Yani arkadaşlar online'da gelebilir. İkizim yani arkadaşımla video gelebilir. Online gelebilir. Gerçekten eğlenceli olur. İzlerseniz eğer. Arkadaşlar izleniyor ama beğeni meğeni gelmiyor. At lan. Bir dakika bir dakika, ben Zaha mı soktum Zaha? Befriend Zoha. Haaland, Haaland, Haaland. Çalım gitmedi Haaland. Arkadaşlar bunda da çalım bu arada biliyorum arkadaşlar. Çalım bunda bu oyunda çok kolay. Ama çalıma fazla girmeyin gerçekten. Hadi Burak Yılmaz gir ya sen. Burak Yılmaz'ımızı da bir görelim. Arkadaşlar benim çok önceden bir hesabım vardı. Ama maalesef ki oyunu bırakmaya karar vermiştim. Bir süreliğine. Ne? Ondan sonra dedim bir daha başlayayım. 2021'de başladım. Yo, 2022'de başladım. 2018'den 2000 o güzel gol attım o değil de. 2018'den 2020'ye kadar oynamıştım. 2018'den yani arkadaşlar orayı biraz söylemek istemiyorum. Yani arkadaşlar oynamıştım. Öyle arkadaşlar. Burak giriyor arkadaşlar, şu an oyuncu değişikliği oldu. Şöyle ben senin ruhunu biliyorum lan. Şöyle pas atalım. Cavani. Bak arkadaşlar oyuncu deli açacağım. Pas geldin. <gasps> Atamadım. Neyse arkadaşlar bir 7-0 yaparız biz bunu. Ama dikecek ve oyun bitecek. Ana helalsin be kaleciye. Oo kaleciye bak hele. Dışarıya gitti, bir şey olmaz arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz. Ve ikinci yarı. Casemiro seviniyor arkadaşlar. Ben bunların yüzlerinin hepsini biliyorum. Şöyle bakalım arkadaşlar. Aa, 100 lira para arkadaşlar. 2 dakika alıyorum geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar reklamı izledim maalesef ki DLS'de kıtlık var diyelim. Ama arkadaşlar reklam verdiği zaman gerçekten bayağı bir iyi olabiliyor. Arkadaşlar size stadyumumu göstermeyi unuttum. Ama yine şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar stadyumumda sağlığım böyle.
Gerçekten parası zor bu arada. Konaklamam da böyle güzel gelişmiş. Antrenmanım da böyle güzel ama kötü. Güzel derken kötü, yanlış anlamayın. Büyük hadarda pardon. <coughs> Kusura bakmayın. Ticari arkadaşlar. Ticari de böyle. Stadyumumda gerçekten de böyle. Şöyle yan 24. <coughs> Arkadaşlar bir şey oldu bana ya. Şöyle böyle arkadaşlar yani genel. Şöyle gelelim. Tamam, bu kadar iyi. Burası iyi. Thiago Silva geldi. Thiago Silva maalesef ki maalesef. Oo, Saka. Burayı Bukayo Saka geldi arkadaşlar ama gerçekten alamıyorum. Aa, Pau Torres gelmiş. Güzel. Arkadaşlar Muslera'yı almak çok istiyorum ama alamıyorum maalesef ki maalesef. Yani arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar şey kümesindeyim. Elmas ya birinci turdayım arkadaşlar, o anlamda diyeyim. Yani arkadaşlar böyleyim. Tabloda böyle. İkinciyim. Bu arada nasıl birinci değilim ya ben. Her neyse arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.